Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yakup arkadaşlar. Ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta Kick Off oyunundayız. Kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar maç hemen başladı. Ben oyuna girdim ve oynuyorum. Ve birazdan maç bitecek. Uf, adam ne yaptı? Nereden vurdu? Kale pas at. Hadi be. Arkadaşlar maç bitti. Bugün arkadaşlar Roblox'ta Kick Off oynuyoruz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olup lütfen like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz bu oyunu arkadaşlar devamını çekerim bu arada. Arkadaşlar takipçim yoksa, takipçilerim varsa bu oyunda bir tane selam yolluyorum. Takipçim varsa selam yolluyorum buradan ona. Beni tanıyan çok kişi yok biliyorum. Çünkü pek fazla videom yok. Arkadaşlar biraz önce Brawl Stars videosu çektik. Gidip onu izleyebilirsiniz. Kanalımızda başka videolar da var. Aa, topu aldılar. Koş koş koş. Aldım topu. Aa. Aa, benden aldı. Hadi. Uf, aldım. Çok iyi oynuyorum. Birisi. Koş koş koş. Hadi gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Bir şut. Gol. Arkadaşlar gol attım. Çok iyi. Pas ver. Topu kaptırdık. Abi kaptırmayın topu. Pas ver pas. Aha. Top uçtu. Top uçtu. Aa, topu aldılar. Hayır. Gol yedik. 1-1 arkadaşlar. 1-1 oldu. Hadi hadi yenmemiz lazım. Ya pas ver. Bizimkiler pas oynamıyor ki. Aa, yine gol yedik. Transfer etmemiz lazım bunu. Ya.
Aa, buradan şut çekme. Buradan gol olmaz. Ya. Alacaktım topu, gol atacaktım. Pas pas pas. Ya bir türlü pas atamadınız. Ya. Kaleci. Ya kaleci ya. Bizim kaleci bir şey yapamıyor ki. Aldım. Onu topu uçtu. Ya pas at. Ya. 4-1 olacak. Lütfen küfür etmeyin. Arkadaşlar orayı göstermeyeceğim. Pas ver. Ya. Pas versene ya. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? At pası. Ya. Heh. Ya. Var ya 4-1 he. Ya bizim çocuk ne yapıyor ya? Artistlik taslıyor. Sonra topu kaptırıyor. Ya oradan şut çekmesene ya. Hadi topu almam gerek. Bak şimdi pas vereceğim. Ya. Ya bir türlü gol atamadık ya. Rezil olduk. Bir tane sadece atabildim ben. Bak şu kız defans yapıyor. Oh, gol canladıyız. Hala 4-2 öndeler. Pas ver. Ya. Ya. Al. Alalım. Hadi alın, almam lazım o topu. Alacağım o topu ben. Ya. Ya almıştım ama. Evet, top bende. Bir şut. Gol. Gol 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 gol. İşte bu be. Pas at kanka. Bir gol daha gelecek. Atacağım bir gol daha. Ha, topu yine aldım. Arkadaşlar 4-3 gol atabilirsem. Hadi. Yeah. 3 gol birden arkadaşlar. Yeah. Uf. Arkadaşlar 4-4 üçlülük yaptım. Var ya. Aha ha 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 ha. Plan. Ha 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 plan. Arkadaşlar yendik. Tekrar oynuyoruz. Hadi başlayalım. Aa, bu sefer de kazanabilecek miyiz diyorum.
Ver topu. Topu almam lazım. Al, al, alamadım. Kız gidiyor. Oradan şut çektiyse hani gol olduysa ana. Topu başka çocuk almış. Ah, aldım. Çıkın çıkın. Ya. Buna şut çek gol olursa ya arkadaşlar var ya ağlarım. Ya. Ya. Pas verdim. Ana hileye bak. Arkadaşlar pas atacağım da. Kaleci helal. Ya. Ya. Bu benim şutlarımı hep çalıyor ya. Paslarımı alıyor. Var ya bu çocuk var ya. Pas at. Buradan şut golü olur mu ki? Harbiden ne ya. Ben bu oyunda bir keresinde arkadaşlar videoyu almamıştım. Orta sahadan gol atmıştım. Harbiden de ciddiyim. Aa, bu da gol attı. Gol. Direkten döndü. Ya. Koştu. Top başka yerde bu arada. Bizim çocuk da hala koşuyor ya. Ne yapıyorsun sen? Top bizde bize. Şimdi topu kaptıracağız %100. Aa, kaptırdık bile. Koş koş koş. Koş. Dur alayım ben. Dur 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 dur. Pas verdim ama başka yere gitti. Falsoyla gitti bir de. Ya topu kaptırmayın. Oo. Ama ya arkadaşlar hile. Ya ama hile ya. Biz almıştık topu ya. Hile açmış geliyor bize hava atıyor. Sonunda. Bir şut ve gol. Gol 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 gol. Aa, ne oldu ne oldu ne oldu? Kışkırtma. Oldu. Hadi gol. Hadi be.
Hayır. Top başka yere gitti. Top bizde. Hadi bir gol atmamız gerek. Hadi. Yeah. İşte çıktı oyundan. Arkadaşlar, oyundan çıktığı için öne ben geçirildim. Hayır. Oh be. Gidiyorum arkadaşlar. 10 saniyede gol atabilecek miyim? Hadi lütfen. Yeah, 4-3 yeniyoruz. Kazandık arkadaşlar. Kazandık, kazandık, kazandık. Ay. Yeah, işte bu. Aa, işte bu, işte bu. Gol attım, son anda gol attım. Gol, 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 gol. İşte bu. Ay, kazandık arkadaşlar. Kazandık, kazandık, kazandık. Arkadaşlar, iki maç oynadık. Roblox'ta bir maç oyunu oynadık. Biliyorsunuz ki daha değişik bir maç oyunu da oynamıştık. Bugün bu maç oyununu oynadık Roblox'ta. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.